İçişleri Bakanı Muammer Güler, 3700 Suriye vatandaşının Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçirildiğini söyledi. CHP Erzincan Milletvekili Muharrem Işık, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yanıtlanması istemiyle verdiği soru önergesinde son 10 yılda kaç kişinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçtiğini ve kaç kişinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkarıldığını sordu. Önergeyi Başbakan Erdoğan adına yanıtlayan İçişleri Bakanı Muammer Güler, 2003-2012 yılları arasında 354.016 kişinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıktığını ya da çıkarıldığını bildirdi. Vatandaşlıktan çıkarılanlar arasında yabancı devletin Türk menfaatlerine uymayan hizmetinde bulunduğu için bir kişinin, savaş halindeki başka bir devletin hizmetinde bulunduğu 3 kişinin, yurt dışından dönmediği için de 5 askeri görevlinin bulunduğunu ifade eden Bakan Güler, toplam 354.016 kişinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıktığını ya da çıkarıldığını, bu kişilerden 8.244'ünün vatandaşlıktan çıkarılırken 327.946'sının ise vatandaşlıktan çıktığını, 17.826'sının da vatandaşlık hakkını kaybettiğini söyledi. 10 yıl içinde 124.647 yabancı ise Türk vatandaşlığı verildiğini kaydeden İçişleri Bakanı Muammer Güler, 44.040 Bulgaristan, 15.580 Azerbaycan, 7.518 Rusya, 6.723 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, 6.335 Afganistan ve 3.700 Suriye vatandaşının Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçirildiğini belirtti. Güler ayrıca 2012 yılında 39.185 yabancıya çalışma izni, 52.538 yabancıya da öğrenim amaçlı oturma izninin verildiğini ifade etti.